Ay bunun interneti gitti.
E Wi-Fi kapatmışsın. Tabi gider.
E bu sadece Wi-Fi ile mi çalışıyor? Biz buna hat takmadık mı oğlum? Bak yarın MR sırasına gireceğim. Benim canım sıkılır orada.
Ya hücresel veri diye bir şey var. Onu açtığın zaman istediğin yerde kullanabiliyorsun. Evde internetin bitmesin diye kapatıyoruz biz onu.
He anladım, tamam.
Teşekkürler. Anne bu ne? Senin adın yazıyor. Sipariş mi verdin, ne yaptın?
Ya geçen Instagram'da dolaşırken çok uyguna bir elektrikli süpürge görmüştüm. O gelmiş demek ki. Aç bakalım nasıl, sağlam çekiyor mu? Aç aç.
Bakayım. Anne sen benden habersiz neden internetten alışveriş yapıyorsun ya? Hıyar göndermişler. Al.
Aa! E şimdi ne oldu yani, biz dolandırıldık mı?
E yani biraz öyle oldu.
Neyse tamam, koy şuraya kalsın. Akşama cacık yaparız onunla bari. Ziyan olmasın.
Cacık yaparız diyor hala ya. Anne niye sürekli bana video atıp duruyorsun?
E komik çünkü oğlum.
Tamam da yani teyzemlere at biraz da. İnan ki telefonumda yer kalmadı.
Yok, ben o gruptan ayrıldım.
Ne grubu?
Teyzenlerle olduğumuz WhatsApp grubu. Aramız bozuk.
Gören de MF'den ayrılmış sanacak seni. Gruptan ayrılmış.
Bak sen. Aysel, bana bak, aşı olmadın değil mi kız? Sakın olma sakın. Bak Facebook'ta bir tane medyum var. 50 liraya korona büyüsü yapıyor. Evet evet, bir sene etkili hem de.
Anne, duyuyorum sizi bak. Saçma sapan işlere bulaşmayın.
Kapat kapat, yakalandık, kapat.
Ya adamlar milyar dolar harcıyor. Gecesini gündüzüne katıyor. Sen ona inanmıyorsun, gidiyorsun 50 liralık medyuma inanıyorsun ya.
Ama oğlum yorumları çok iyiydi adamın.
Ya onlar bot hesap, bot.
Bot mu? Yaz mevsiminde ne botu ya? Sandalet hesap olsa düşünürdüm yani. Giyilebilir.
Anne, ne oldu, neyin var?
Oğlum YouTube'da bir tane bel fıtıkçısı vardı. Yani videoları izledim. Sakat giren sağlam çıkıyordu. Benim de biliyorsun belde problem var. İşte bir gittim adama. Sonuç bu yani.
Anne adam seni sakat bırakacakmış az kalsın ya. Kurtul şu internet sevdasından, yeter ya.
Ama bak az önce otobüsle gelirken YouTube keşfette başka bir adam gördüm. Bu adamın sakatladıklarını o adam düzeltiyormuş. Bir de ona gidip deneyeyim.
Of.
Oğlum öyle deme. Çok beğeni almış video. Adam böyle beyzbol sopasıyla vura vura böyle kötürümleri iyileştiriyor. Evet.